Merhaba arkadaşlar. Dün itibariyle UEFA Süper Ligi duyuruldu. Bugün sizlere ligi tanıtmaya çalışacağım. Haydi başlayalım. Arkadaşlar, öncelikle organizasyonun UEFA ile bir alakası yok. Bu organizasyonun 12 kurucu takım üyesi var. Bu takım üyeleri şöyle: İngiltere'den Arsenal, Manchester United, Chelsea, Liverpool, Manchester City ve Tottenham arkadaşlar. İtalya'dan Milan, Inter ve Juventus. İspanya'dan Atletico Madrid, Barcelona ve Real Madrid. Arkadaşlar, kalan 3 kulübün de kısa süre içinde açıklanması bekleniyor. Bu 12 takım arkadaşlar 3,5 milyar euro gibi bir parayı kendi aralarında pay edecekleri söylendi arkadaşlar. Peki arkadaşlar, neden sonra değil de şimdi kuruldu? Onu merak eden varsa ona da bir açıklık getireyim. Koronavirüs sürecinde futboldaki ekonomik istikrarsızlık devam etmekte arkadaşlar. Takımlar artık virüse önlem alamaz hale geldi. Avrupa'nın en zengin kulüpleri bile her gün zarar ediyor arkadaşlar. Kulüpler toplanıp buna dur demek için böyle bir organizasyon düzenlemeye karar verdiler. Şimdi geçelim arkadaşlar. Bu kupa düzenlenirse eğer nasıl bir format olacak onu da sizlere aktarmaya çalışayım. Arkadaşlar, katılımı sağlayan 20 takım iki gruba ayrılacak ve deplasmanlı lig usulü uygulanacak. Ağustos'ta başlayacak turnuvada grupları ilk 3'te bitirenlerin direkt çeyrek finale yükseleceği, ligi 4. ve 5. sırada tamamlayan takımların çeyrek finale yükselmek için playoff karşılaşması yapacağı bildirildi arkadaşlar. Çeyrek finalin çift maç usulüne göre oynanacağı, final müsabakasının da Mayıs ayında yapılacağı belirtildi arkadaşlar. Grup aşamasının ardından sonra 8 takım eleme turu oynanacak ve şampiyon belirlenecek arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu kupaya olan tepkilere sizlerle beraber bir bakalım. İngiltere Başkanı Boris Johnson yaptığı açıklamada futbol için çok zararlı olarak nitelendirmiş arkadaşlar. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron da şöyle demiş: Fransız kulüplerinin spordaki birlik ve sportif liyakat ilkesini tehdit eden bu organizasyona katılmama kararını memnuniyetle karşıladığını belirtmiş. Manchester United'ın eski kaptanı Gary Neville da mide bulandırıcı ifadelerini kullanmış arkadaşlar. Bundesliga ekiplerinde organizasyona karşı çıkmaya planladığı söylenmekte arkadaşlar. UEFA ve FIFA'da arkadaşlar kupaya karşı çıkmakta. Arkadaşlar, bizim ülkemizdeki takımlarımız da Avrupa'da zaman zaman başarı yakaladığı için güncel söylentiler var ama şu an kulüplerden gelen bir açıklama olmadığı için net bir bilgi verememekteyiz arkadaşlar. Arkadaşlar, UEFA Süper Ligi kurucu takımlarında Real Madrid Başkanı Florentino Perez'in açıklamalarına bakalım. Avrupa Süper Lig'in ilk başkanı olacağını belirttiler arkadaşlar. Futbola her seviyede yardımcı olacağız ve ona hak ettiği yere götüreceğiz demiş. Futbolun dünyada 4 milyardan fazla taraftarı var ve dünyadaki tek küresel spor demiş arkadaşlar. Arkadaşlar, umarım anlatabilmişimdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.